Evet, herkese merhaba arkadaşlar. 1000 Yatırımlar Holding'i tekrar değerlendireceğiz. En son 24 Ağustos'ta değerlendirmişiz. Neler söylemişiz bir tekrar bakarım. Ama her şeyden önemlisi buradaki trend çizgisinin, tekrar tekrar söylüyorum, ben her gün video atamam. Ama buradaki trend çizgisinin böyle rengiyle beraber çizeyim. Böyle dik dik, çok kötü çizdim, çok özür dilerim ama böyle dik dik hacimlerle, kırmızı hacimlerle beraber buranın altına altına inmeye başlıyorsa hisseyle vedalaşma vaktimiz gelmiştir. Bunu burada da yapabilir. Ben kesinlikle buralarda bir tekrar trend çizgisine uğrayıp tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Yerim burada da yapabilir. Siz burada düşüş yönündeyken dik dik kırmızı hacimlerin buradaki gibi yoğunlaştığını görüyorsanız hisseyle vedalaşma vaktiniz gelmiştir. Ne yaparsınız? Buradan döne. Evet. Peki bakalım ne olmuş? Biz şunları bir aşağı alalım. Tam şu bölgede değerlendirmemizi yapmıştık. Ne demişiz videoda? Kırmızı dik dik hacimlerle bu bölgeyi zorluyorsa vedalaşın demişiz. Eğer vedalaşmadıysanız canınız sağ olsun. Peki diyelim vedalaşmadın veya vedalaştın ama aklında ne yapabilir? <clears throat> Alım noktası mı yoksa biraz daha bekleme vakti mi? Bir ona bir bakalım. Öncelikle bakın hacim, ortalama hacimi izlediğimizde bakın buradaki ataktan sonra hop buradaki kazancı görüyorsunuz. Ama burada bir düşüş ivmesi geliyor ve şu an tekrar diplerdeyiz. Buradan bakalım tekrar dönebilecek mi? Büyük ihtimalle indikatörlerde de bakın indikatörde de William Paşa alım satım indikatöründe de yüzdelik gelmiş ortalamaya dayanmış. Buradan dönecek mi yoksa kırıp tekrar aşağı sürükleyip bir süre daha satış bölgesinde devam mı edecek? Bunu göreceğiz. Bir hacim indikatörü daha var elimizde. Bakın Uzun zamandır satış bölgesinde ama sanki böyle bir azalma trendi de söz konusu diyebiliriz. Ama öncelikle tabii bununla buradan dönmesi lazım. Tekrar azalması lazım. Yani alım yönünde bir hareket olması lazım ki tekrar yeşili yeşili hareket yapsın. Şu an çok olumlu bir hava yok maalesef burada. Son olarak yani bakın biz tam şu bölgede değerlendirmişiz. Aslında hani pozitife ihtimal varmış ama şu an burada da sinyali kesmiş. Yani şu an hani elinizde tutuyorsanız bir süre daha tutabilirsiniz. Almadıysanız bir süre daha izlemekte fayda var. Yani elinizde tutanlar için ya benim görüşüm şu an bu hisseyi biraz daha izlemek lazım. Ve buradan tak yarın pat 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 yukarı gidebilir. Buna ben bir şey yapamam. Ama indikatörlerin dediğine göre bir tık daha izlemek lazım ki ne hareketi yapacak onu bir görelim yani. Hani yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Şu an aşağı gidiyor. Ve bunu değiştirecek bir hareket de yok gibi görüyoruz. Bakın yani hacimle de aslında kritik bir noktada. Yarın dönüş olabilir. İki gün üst üste dönüş görürsen girebilirsin mesela. Ama şu an bu indikatörlere göre kim başka yerden bakar. Borsa bazen hani böyle değişik hareketler de yapabilir. Yarın pat %10 da gidebilir. Bunlara benim yapacak bir şeyim yok. Orta vadede bunun gideceği yer yukarı olduğu gözüküyor bir ihtimal indikatörlerde. Ama kısa vadede düşüş de olabilir. Uzun vadeyi de. Ya bir de şöyle de bir sıkıntı var. 4 saatlikte bakıyorum. Çünkü yeni bir hisse olduğu için veriler biraz kısıtlı. Yani zaten hani böyle biraz korkuyla baktığım bir hisse. O yüzden benim şu an biraz uzak durmakta fayda olacağını düşünüyorum bu indikatörlere göre. Yani bu buradan dönsün. Bu tekrar aşağı doğru bu trendi devam ettirsin. Bu burada sinyalden destek alsın, tekrar yukarı çıksın. O zaman değerlendirebiliriz. Orada da şuralara falan gelmiş olabilir. Şu bölgelere tekrar gelmiş olabilir. Buradan tekrar deneriz. Zaten amaç buradaki %20 değil. Hedef buradaki %100. Yani sen buradaki %20'yi arıyorsan buradaki alamadım. Şunu alalım.
Yukarıda fazla aldık. Buradan azalalım. %37'nin ihtimalini de cebine koyacaksın ki ne burası maksimum ne burası minimum. Bunu da söylemek gerekiyor. Tabii burada bakın çok ciddi bir destek noktası. Ben buradan dönmez de demiyorum. Buradan dönme ihtimali de var. Ama bir bakmak lazım. Hani kumar oynamak istiyorsanız buyurun. Güveniyorsanız girin. Böyle bir durum. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar.